Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün Balıkesir Gönen. Gönen'e sekiz dokuz kilometre mesafede olan havadar, rakım olarak yüksek bir yerdeyiz. dört bin iki yüz elli metre tarlanın tanıtımı için geldik. iki bin yirmi bir yılının son çekimi için geldik. Burada bugün birkaç tane yerin çekimini yapacağız. iki bin yirmi bir biraz sıkıntılı geçti ekonomik. İnşallah iki bin yirmi iki sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir yıl diliyoruz. Tüm sevenlerimize ve Türkiye adına temennimiz bu şekilde. Evet değerli takipçilerimiz, iki bin yirmi bir yıl son videosu demiştik. dört bin iki yüz elli metre. Biraz kırsal bir kesimde olan bu yerimiz dört bin iki yüz elli metre. Biraz rakım olarak yüksek, havadar bir yerde. Gönen'e sekiz dokuz kilometre mesafede, biraz e, kırsal demiştik. Burada ne ekebiliriz, ne yapabiliriz? Burada komşularımızda bazı tarlalarda zeytin bakılmış. Gördüğünüz gibi biraz kayalık bir bölge. Tarlanın üst tarafı, üst tarafında resmi kadastrol yolu var. Fakat açık değil. Alt tarafında resmi yolu var. Asfaltlama çalışmalarına başlanmış fakat bu sene tamamlayamamışlar. Evet, gördüğünüz gibi karşı taraf zeytinlik. Zeytin ağaçlarımızı görüyorsunuz. Alt tarafı yol.
Yan tarafta yine bir yer yeni alınmış. Biraz harfiyat işçilik yapılmış. Tarlamızın üst tarafında dediğimiz gibi yolu var. Fakat açık değil. Üstteki komşumuz oradan girişini yapmış. Yani normalde açık yolumuz ama şu anda çalışmadığı için kapalı. Yolumuz buradan geçiyor. Tarlanın üst tarafından. Biz geçemiyoruz. Çok çalılar var. Temizlik yapılmış. Evet, gördüğünüz gibi buraları komple bu şekilde orman. Komşumuz kepçe sokmuş, çalışmış, temizlemiş. Burası da aynı şekilde olabilir. Evet değerli takipçilerimiz, fiyatı iç açıklamalar kısmında yazıyor. Detaylı bilgi de yazıyor. Telefon numaralarımız yazıyor. Oradan ulaşabilirsiniz. Tarlanın üst kısmında su gözü deriz. Su otları. Bunlar suyun olduğunu gösteriyor. Bazı yerlerde yukarıdan su almışlar. Şuradan borusu döşenmiş. Alt taraftan bir ucunu gördük. Gördüğünüz gibi su hattı olarak çekmişler. Bu tarlamızın içerisinde bol miktarda gördüğünüz gibi meşe ağacı var. Pıynal deriz, onlardan var. Komşularımız bazı yerlerde zeytin ekmişler. Köyümüzün hemen dibinde olan bir bölgede yerimiz. Yolumuz karşıda. Tarlanın alt ucunda yol geçiyor. Gördüğünüz gibi doğa manzarası muhteşem. dört bin iki yüz elli metre tarlamız Allah'ın izniyle yeni sahibini arıyor. Bu üst kısmı biraz meşelik olmuş. Ama bir kepçeyle düzlenip temizlenebilir. Burada zeytin olabilir. Tabi toprak analizi yapıp farklı meyveler ekilebilir. İçerisinde gördüğüm kadarıyla armut ağaçları var. Ahlat ağacı var. Yani bunlar aşılanmamış. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi biraz meyilli bir yerimiz. Tarlamızın en alt ucu şuradan yol geçiyor. Devam edersek karşı taraftan Gönen'e devam eden bir yolumuz. Karşımız orman, mera. İşte bazı bölgelerde bazı yerlere arı koymuşlar.
Değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Evet, diğer komşumuzun tarafına geçtik. Niye geçtik? Burası temizlenmiş biraz. Gördüğünüz gibi yolumuz altta. Yine buradan biz tabana kuvvet deyip sağ salim aşağı inip yine yolumuza devam edeceğiz. Gönen Güçlü Emlak'a abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız için teşekkür ederiz. Nice sağlıklı, bereketli, kazançlı yıllar diliyorum. Allah'a emanet, hoşça kalın. Evet, bu üst taraftan geçen yol dört bin iki yüz elli metre yerimiz burası. Evet, yolumuz buradan geçiyor. Fakat şu anda açık değil. Resmi kadastrol yol.